Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle yeni bir videodayız. Bugün yeni bir dükkan açılmış. Dükkana gidiyoruz hemen. Bakalım. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Kolay gelsin. Bize bir şöyle mutfağını tanıtır mısın?
Mutfağını tanıtırım abi. Bak böyle şeyler var. Şöyle çatal.
Dur abi.
Çorbayı karıştırmak için. Şöyle.
Ben şöyle bir dükkanı göstereyim abi.
Fırını falan var. Bardak koyma yeri.
Şöyle bir dükkan göstereyim arkadaşlar size. Evet, şimdi ben size şuradan daha bir net göstereyim.
Elma ister misin?
Yıka bir tane alırım abi. Şöyle fırını var arkadaşlar.
Al abi. Elma.
Şöyle fırını var. Bir dakika abi. Elmayı alıyorum şimdi. Şöyle bir fırını var. Şuradan şöyle açıyoruz. Böyle içinden tenceresi falan çıkıyor arkadaşlar. Böyle kapattık burayı. Sonra şöyle alt tarafta bölmeleri var. Böyle.
Arkadaşlar. Sağlıklı yemek yiyin.
Sonra şu üst kısım var. Şurada ocakları var arkadaşlar. Şöyle açıp kapatmalı şöyle. Tencereler çıkıyor dediğim gibi içinden. Sonra işte burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Çatal bıçak koymak için. Böyle. Almak isteyen olursa e, biz Trendyol'dan aldık. Siz de bilmiyorum, Trendyol'da var. Başka hepsi burada da var. Ee, hepsi burada da var. Sonra Keltoş Ahmet'te var. <laughs> Keltoş Ahmet dükkanında var arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bana vuruyor.
Arkadaşlar görüşürüz.
<laughs> At.